Merhaba Yengeç Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının ilk haftasına da geçiş yaptık. Şubat ayının ilk haftasında Yengeç Burcu'nun kadınını ve erkeğini hangi enerjide göreceğim? Şimdi kartlarıma sorular soracağım ve Yengeç Burcu kadınına ve erkeğine gelen enerjiyi, gelen uyarıyı iletmeye çalışacağım. İlk önce Yengeç Burcu kadınlarıyla başlamak istiyorum. Daha sonra Yengeç Burcu erkekleriyle videomu sonlandırmayı planlıyorum. Şimdi Yengeç Burcu kadınları Şubat 2021 ilk haftası itibariyle, Yengeç Burcu kadınları Şubat ayı ilk haftası itibariyle. Evet, Yengeç Burcu kadınları, sizin rafa kaldırdığınız bir proje, daha önceden üzerine çalıştığınız ve kurguladığınız, onun için mücadele ettiğiniz bir erkek arkadaşınızla ya da eşinizle kurduğunuz bir planın ve rafa kaldırdığınız, artık hani umudunuzu kestiğiniz hangi olay varsa o umudunuzu kestiğiniz ve üzerine çalıştığınız proje, program, neyse hayata geçirmek isteyip de geçiremediğiniz ve ya artık tamam olmayacak deyip de rafa kaldırdığınız olay neyse ve bu olay doğrultusunda siz kesinlikle hani hayata herkesin istediği oluyor, bir tek benim mi istediğim olmuyor, neden benim istediklerim olmuyor, başkasının istedikleri oluyor gibi hayata küskünlük yarattığın o hiç huzursuzluğunuzun yerine o rafa kaldırdığınız planların tekrar gündeme gelmesiyle bu hafta itibariyle Yengeç Burcu kadına bir atılım gösteriyorsunuz. Bu işin, bu hayat felsefesinin ya da bu olgunun hayatınızı idam ettirmesi doğrultusunda siz bir yönetimi, bir idareyi, bir bütçeyi artık elinize geçiriyorsunuz. Bu ne bilmiyorum. Belki de hani evdeki bütçemi artık, iş yerinizdeki veznelik bir şeyler, bir olaylar var. Bir paranın, bir olayın, bir durumun yönetimiyle ilgili ya da sorumluluğuyla ilgili olaylar bu hafta size verilecek ve siz birden bu rafa kaldırılmış düşünceler, rafa kaldırılmış planlar, rafa kaldırılmış ve unutulmuş ya da artık ümidinizi kestiğiniz olayların tekrar gündeme gelmesiyle bu haftanızı tamamlıyorsunuz Sayın Yengeç Burcu kadınları. Aynı zamanda sizin bu hayata dair olgun davranışlarınız, hayat felsefesindeki bu yapıcı ve iyileştirici, insanların ruhunu tazeliğini sağlayışınız, şifacı yeteneğiniz, İnsanlara güzel enerji sunmanız inanılmaz derecede size de aynı şekilde bu enerjiyi karşı tarafın vermesi size hayatta olmazsa olmazınız olarak gözüktü. Bu haftada aynı şekilde enerjinizi karşıdaki insanlar inanılmaz derecede hissedecekler. Olumlu enerjilerinizi olumsuz alırken olumsuz enerjilerinizi kısasa kısas yapar gibi olumsuz bir şekilde algılayacaklar. Bunlarla ilgili bir iç savaş, iç karmaşa olabilir. Bunun haricinde bir proje ve bir durumun yetkisi ve yönetimi size geliyor bu hafta itibariyle Sayın Yengeç Burcu kadınları. Şubat'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. Şimdi Yengeç Burcu erkeklerine geçmek istiyorum. Yengeç Burcu erkekleri Şubat ayı ilk haftası itibariyle potansiyel enerjiniz neden ne olacak? Nelere dikkat etmeniz gerekli? Yengeç Burcu erkeklerinin bakalım bu haftaki enerjisi nasıl gözüküyor benim kartlarımla. Bir daha kıracağım. Açılmadı. Yengeç Burcu erkekleri için Şubat ilk haftası 2021. Evet. Yengeç Burcu erkekleri için şimdi verdi. Tamam. Oh. Hayata geçirmek istediğiniz planınız, programınız sizin de aynı şekilde gündemde. Bu artık bir şeylerin olumlu yönü, olumlu yönü, olumsuz yönleri, neler getirip neler götüreceğinin bilincinde olacağınız ve kısa ya da uzun seyahate çıkacağınız, şehrinizin dışarısına çıkacaksınız bu hafta itibariyle Yengeç Burcu erkekleri. Şehir dışı yolculuklar sizi bekliyor. Gitmek istemediğiniz, daha hep ertelediğiniz, hep vakit bulamadığınız ya da bir türlü fırsat bulup da gidemediğiniz noktalarda artık gitmenizin zamanı gelmiş. Artık şehirler arası yolculukta Yengeç Burcu erkekleri artık o evinden, kabuğundan çıkıp biraz enerjisini dışarılarda yansıtması gerekliymiş. Özellikle partnerinizle yapacağınız seyahatler, eşinizle ya da kız arkadaşınızla, nişanlınızla, bayan arkadaşınızla yapacağınız olan ruhsal yolculuklarda kendinizi iyi hissedeceksiniz. İlla bu hani şehirler arası değil, şehirler arası yolculuk bayan arkadaşlarınızla da yapacağınız bu uzak şehirlerdeki durumlar ve bu uzak şehirlerdeki yaşanan problemlerin üstesinden gelmek eğiliminde bulunabilirsiniz. Kendi iç dünyanızdaki değil, kendi çevrenizdeki değil, daha farklı şehirlerdeki problemlerin sorumluluğu, distribütörlüğü gibi diyebilirim. Sanki Yengeç Burcu erkekleri hani farklı şehirlerdeki, farklı ülkelerdeki insanların problemleriyle bu hafta enerjinizi yoğurabilirsiniz diye o kartlarım. Çünkü sizin artık hayatınızda evrimleşmiş ve olgunlaşmış bir takım olaylar var. Bu olaylar hayallerinizle ilgili. Hayallerinizi gerçekleştirmek için farklı yönlerde, farklı yerlerde, farklı bir yerlerde ilk önce bu çalışmayı mı, savaşmayı mı, bu durumun nasıl sonuçlanacağıyla ilgili farklı yerlerde de acaba aynı şeyler yaşandı mı gibi araştırmalar yapabileceğiniz bir Şubat ayının ilk haftasına giriş yaptınız. Artık sezgilerinizle hareket ettiğiniz, olur mu olmaz mı dediğiniz, gidip gelgitler yaşadığınız, başlamaktan çekindiğiniz hangi olay var ise bu hafta o olayların başlangıcını, startı için bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve hiç beklemediğiniz bir şekilde sizin potansiyelinize uygun bir aşk, bir kariyer, bir meslek hayatı da bir sizin üstad olduğunuz, tecrübe kazandığınız ve eksik olan bir yerde sanki sizin o eksikliği tamamlamak gibi böyle enerjinizin taşlar yerine oturmamış derler ya, hani o oturmamış taşların yerine siz oturacaksınız bu hafta Sayın Yengeç Burcu erkekleri. Sizin aynı şekilde tabiata duyarlılığınız, doğaya duyarlılığınız, hayvanlara duyarlılığınız, yani doğaüstü varlıklar, insanüstü varlıklara olan yükseliminiz bu hafta itibariyle birazcık fazla. Bu yolculuk birazcık spiritüel yolculuk da olabilir. Bu hafta biraz duyguların, sezgilerin yoğun yaşayabileceğiniz, kendinizi astral seyahatlerde bulabileceğiniz, sevdiğiniz insanlarla birlikte ruhani anlamda, telepati anlamında çok güçlü irtibatta bulunabileceğiniz bir haftanın içerisindesiniz Sayın Yengeç Burcu erkekleri. Tamamlanmış olan bir işiniz var. Tamamlanması gereken bir işiniz var. Bu tamamlanması gereken işinizde de şık şekilde tamamlanıyor. Bu zamana kadar o işin arkasından gitmediyseniz, o bayanın, o kadının arkasından gitmediyseniz, korktuysanız artık bir şeylerin mücadelesini vermekten, bu mücadeleyi vermediğiniz sürece işiniz bir türlü tamamlanmayacak. Mücadele, mücadele, mücadele. Artık gözlemlemek, sezgilemek ya da irtibat halinde değil, olayların içinde olmanız gerekliymiş Sayın Yengeç Burcu erkekleri der kartlarım. Şubat ayının ilk haftası itibariyle YouTube kanalıma üye olmanızı temenni eder. Şubat'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. YouTube kanalıma üye olun, onu söyledim. Başka bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.